Her şeyden önce unutabilirim endişesiyle bir sormak istiyorum Sayın Sağlık İl Müdürümüze, müsaadenizle. 75 yatak orada çok anlaşılamadı Sayın Müdürüm. 75 yatak hali hazırdaki yatağı artı ilave mi? Yoksa şimdikini devre dışı bırakıp yeni 75 mi yatak yapacağız? Anlaşılabilir olsun diye soruyorum.
75 yataklı bir hastane projesi var. İhalesi bitti. Şu anda değerlendirme aşamasında.
Artı yeni 75 yatak.
Değil efendim. 75 yataklı bir hastane.
Tamam.
Hastaneye dönüşmek.
Yani aşağı yukarı şimdiki kapasite gibi biraz daha fazla ama yeni bir hastane olacak.
Hali hazırdaki yatak kapasitemiz resmi olarak 50. Şu anda 64 yataklı olarak dizayn ediliyor.
Evet.
Tabii bu yatak kapasitesi aslında o ilin, ilçenin nüfusu, bağlı olan ilçelerin ya da bölgelerin nüfusuna göre yapılıyor.
Evet.
İhtiyaca binaen bunlar dönüştürülebilir ya da değiştirilebilir. Kuşadası'ndaki olduğu gibi, Kuşadası'ndaki hastanemizde olduğu gibi. Bir de yeni yapılan yatak kapasitelerini ya da hastanelerin nitelikli oda dediğimiz tek başına olan odalarına göre hesaplandığında akıldan çıkartmamak gerekir. Bunlar istenildiğinde hemen iki katına çıkabilir. Yani ihtiyaca binaen buradaki yatak kapasitesi mevcut fiziksel koşullarıyla beraber 150 yatağa kadar hizmet verebilir durumda olacak.
Çok haklısınız Sayın Müdürüm.